Arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle beraber alt koridorda Varus oynayacağız. Varus bayağı güçlenmiş. Yani onu gördüm. Dün bir maçıma geldi de bir tane bayağı bayağı güçlenmiş yani.
Zamanımız kısıtlı.
Ben de bir deneyeyim dedim. Şu an Leona'mız A F K olsa da geldi, tamam. Bir deneyelim bakalım Varus nasılmış, ne bokmuş, vuruyormuş mu, ne kadar bufflanmış göreceğiz hep beraber.
Gerekeni yapıyorum.
Abi adama şimdi ilk W açacağım ya. Bayağı bir yardım ettim, yeter. Daha fazla yardım edemem. Zaten kaç... Yok tamam, kaçırmayacağım. Leona aldı adam lan, nereye gidiyorsun?
Kaybedecek bir şey olmayan adam.
Ama lane'i benden hızlı pushlamış oldu ya. İyi olmadı pek. Lan abi vuramadım, misklik yaptım ya.
Bana hedef göster.
Vallahi hem de çok fazla misklik yaptım. Orada Z'yi kullanabilirdim aslında, daha iyi olurdu. Ama kullanmadım. Erken iki olacaklar.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Şu an iki olacaklar yani, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Q atıp W attığı zaman Caitlyn rahat bir şekilde alır beni. W koyar altıma pat. Alam aldık lan, tamam, güzel. Güzel Leona. Güzel. Onu nasıl alamadım ya? Şeyde Varus'ta e, W'nun şeyi varmış. Bir saniye.
Ruhum.
Tamam tamam tamam, çok güzel. Aldı, aldık onu, süper. Bunu da alırız. Mesela bir birim katlettiğiniz zaman falan şey oluyor. Hmm, neydi o? Abi ciddi misin sen?
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Vallahi ben onu alırdım ya. Konuşurken odaklanamadım abi. Q'yu kaçırdım orada çok salakça bir şekilde. Ee, minyon veya adamı öldürdüğünüz zaman son vuruşta size ekstradan saldırı hızı veriyor. Ve bu saldırı hızı bayağı güzel bir saldırı hızı. Şöyle hemen. Ha, ben bildiğin kafa atıyorum ya. Derdim ne anlamış değilim ama kafa atıyorum. <clears throat> Kill aldık bir, bir tane. on iki on yedi oldu. Şöyle hemen bir nerede abi mana veren? Zil çaldı bu arada. Hemen kapıya bakacağım.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Ya da bakmayayım. Makbule ablalar gelmiş. Oo. O zaman gitmeme gerek yok.
Taliyah alıyor lan. Alamadı ama olsun. V V alır onu çok rahat bir şekilde.
Bana
Aynen aldı. Ölmez bir de. Ölmedi. Çok güzel. O kill'i aldım da öbürünü de alabilirdim. Benim aklım orada kaldı ya. Q'yu çok çok aptalca şey yaptım. Bir de ilk maçım bugün. O yüzden böyle şeyler arada bir olabilir. Pek aldırış etmeyin böyle şeylere. E abi ne yapıyoruz? Bak şimdi minyon nasıl alınır? Size taktiği gösteriyorum. Böyle alamazsınız tabi. Oo, direkt focus diyorsun. Direkt Morgana focus diyorsun ha. Okey. Okey. Şöyle alamadık lan. Tüh. Kaçırdım onları ya. Kafa atma keyif. Güzel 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 güzel. Vuracak mısın? Vurdum. Kötü oldu bu ya. Neyse. Hasar olarak şu an çok fazla hasarım olmadığı için biraz zorlanıyorum ama. Şöyle.
Bağışlamak yok.
Şimdi aslında alabiliriz ya. Abi alamazmışız. Alamazmışız. Öldü. Q'su varsa ben de öldürürüm. O yüzden fazla üstüne gidip artist yapmaya gerek yok.
İşim henüz bitmedi.
Orada Q'yu geri dönüp de dodge'lamaya çalışsam dodge'layamazdım. O yüzden flash attım. Mesela dodge'lardım ama bu sefer Kha'Zix zaten tek atardı. O yüzden hiç gerek yok öyle şeylere. Flash'ı direkt kullandım garanti olarak. Ben o konuda onu öğrenmiş oldum. Ama bunu öğrenmemiş oldum abi. Bayağı salak gibi skill'lere kafa atmak hoşuma gidiyor galiba. Alır mıyım? Alamam tabii ki de, değil mi? Alamam. Kha'Zix şimdi atlar üstüme. Taliyah bana S S atıyor. İstediği kadar atabilir S S. Orada benim giremeyeceğimi bilmesi gerekiyor. Çok fazla farm var şu anda. O farmları almam lazım. Canım da azdı zaten. Benim girmemi beklediyse geri zekalıdır yani. Öleceğim ya. Q'sunu dodge'lasam da W O şeyinden gelen hasar öldürdü beni. İki tane uzun kılıç, bir tane pot. Farm olarak benden önde. Şu an odak, yani tam odaklanamadım ya. Sıkıntı biraz. Toparlayacağız şimdi ya. Biraz bir alışayım. İlk maçım. Yeni uyandım, yemek yedim. Geçtim bir video çektim. Bayağıdır. üç gün oldu yani çekmeyeli. O yüzden bir çekeyim dedim. Toparlayacağız. Halledeceğiz.
Ay, bizim takımda şu an bir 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 bir. Ee, adamlar da aynı bizim gibi mi? Yok, iki tane kill şeyde. Morgana'da.
Bana hep
Alıyorsan al Morgana. Alıyormuş gibi yapıp bırakma şöyle ya. Allah'ım sinirlerimi bozdu. Caitlyn şu an farm olarak önümde, asisti de var.
kan dökülen
Bu biraz sıkıntı ya. Hasar da yetmiyor abi şu an. Çok az vuruyor minyonlara nedense ya. Bayağı az vuruyor. Early'de de bu Varus güçsüz biraz. Mana veren alıyorsun ya, onunla uğraşıyorsun bir de. Ezreal gibi işte aynı şekilde. Ama gördüğünüz gibi Q'su bayağı bir dürttü ve bizim salak ölecek şimdi. Ya abi sen... Abi nasıl bir salaksın sen ya? Öldür. Ölecek şimdi. Ben öleceğim ya da. Ben öleceğim mi? Öleceğim mi? Öleceğim galiba. Evet. Neyse. Bir şey demiyorum yani. Leona'nın girdiği yeri gördünüz mü? Önümde minyonlar var. Adamlara zaten yetişemiyorum ya. O kadar agresiflik. Ya agresif olursun da yani bu biraz. Bu biraz abartının da abartısı. Vallahi bayağı bir abarttı.
Uçmaya hazır.
Diyor ki siz şimdi görmüyorsunuz chat'i galiba. Dive vurur, üç tane vursam bizdeydi diyor. Minyonların beni blokladığını görmüyor galiba gerizekalı. on tane minyon var orada, adama dive giriyor ya. on tane minyon varken dive giriyor ya. Neyin kafası, ben gerçekten anlamıyorum bazen şunların kafasını.
Sonlarını getireceğim.
Çok ilginç kafa yaşıyorlar. Harbiden şu supportları bazen anlamak yani elde değil. Anlamak imkansız oluyor. Çünkü geri zekalı oluyorlar bazen. Ha, bunun gibi geri zekalı oldukları zaman hiçbir şey o yapamıyorsunuz.
Geleceği olmayan
Allah'ım yarabbim.
bana karşı geleni
Ne almış? A M K ve kazma almış. Benden daha üstün durumda şu anda.
yapmam gerekeni yapıyorum.
Şimdi ölecek bak. İyi izleyin. Ya geri...
Heh. Leona'nın o aptal hatanı bir şekilde toparlamış olduk yani. Geri zekalı geri zekalı yine yaptığınız hareketi, yaptığı hareketi gördünüz değil mi? Aptal ya, vallahi aptal. Totem almaya gidiyor. Totem alırken adamlara ölüyor. İlginç. Tamam, base atalım. Şimdi farmda geçtim, şeyi de toparladım biraz. Kuleye mi alalım? Kuleyi alamayız ki. Bence. Bu kadar minyon var, imkan yok, alamayız. Hatta şu an bizim burada durmamız kötü oldu. Bayağı kötü oldu. Çok. Tamam, şimdi geri çıkalım. T P geldi. Öldüm galiba.
Amacım belli.
Leona öldü. Çünkü çok fazla devam etti ya. Bazen düşünmüyor ya. Bazen değil, adam düşünmüyor yani. Düşünmeyerek oynuyor oyunu. O yüzden öyle oluyor. Bir saniye. Ve geldim. Geldim, geri geldim. Bir işim vardı. Onu hallettim, geri geldim.
Kaybedecek bir şey
Leona geliyorum diyor. Gelsin. Atla.
Şuna vursanıza ya. A D C'ye vurmuyorlar, bir şeye fokus atıyorlar. Gerçi orada A D C'ye vursalar üstünde kalkan vardı. Adam kaçardı. Mantıklı bir şey yaptılar ama olsun. Şuradan red'i alsam ben bana salar mı acaba? Kaç saniyesi var ki? Çıkacak herhalde şimdi. Bakıyoruz. Nereden bakıyorduk lan? Haritadan mı görüyorduk çıkacağını? Bana salacak mı? Çok merak ettim. Saldı. Ben geliyorum abi. Şöyle. Tamam, onu aldık. Güzel güzel, onu aldık. Şimdi bizimkisi buradan Caitlyn'i alıyor. Alamıyor. <laughs> Caitlyn onu alıyormuş. Güzel. O da güzelmiş. Manam bitti ya. Manam, manamı toparlamam lazım ama bunda mana toparlayacak bir şey de yok. Abi vurmadık bir tane daha, ciddi miyiz biz? Biz malız galiba ya. Ben onu fark ettim şu an. Vallahi biz malız ya. Ulan. Taliyah da vurmadı, ben de vurmadım bir tane. Orada biz hata yaptık. Leona hata yapmadı. Orada Leona iyi girdi ama. Dediğim gibi biz hata yapınca yine kötü oldu. üç üç beş güzel. on dokuz kill'in sekizinde payım var A D C olarak. Karşı takımda Caitlyn de kasmış da çok önemli değil o ya fazla. Çizme olarak saldırı hızı çizmesi alıyorum ben ve e, kabiliyet olarak da gördüğünüz gibi savaş şevki girdim. Ne giriliyor tam olarak bilmiyorum. Hani kabiliyeti hatırlamıyorum ama şey geldiğinden beri zırh delme e, build'i geldiğinden beri Varus bayağı bir oynanmaya başladı. O yüzden ben de dedim bir deneyelim bakalım falan filan. Deniyoruz işte. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla güzel. E, vuruyor, Q'su hasarı var. Ultisinin işlevselliği güzel. Gank mesela geldiklerinde yakalıyorsunuz, rahat alıyorsunuz. Size saldıran birini atabilirsiniz. Her şekilde yani güzel.
Yanımda kötü bir support olmasına rağmen, ona rağmen yani üç üç beş gidiyorsam iyidir.
Pişmanlık
Harbiden iyidir. Bizim orada T F olaylar molaylar bir şeyler çıkmış galiba. Ben buradan ama ittirmeye devam edeceğim. Zaten Yomu da var ya, basacağım seri seri. Kuleyi alabilirsem kuleyi alacağım. Alırım büyük ihtimalle ama öl-, aldıktan sonra ölürüm kesinlikle yani.
Kan dökme.
Evet. Şimdi ölmeye hazırım. Yok lan, hazır değilmişim. Öldürebiliyormuşum. Onu fark ettim. Riven'ı güzel counterlıyor ama. O ultisini attığın zaman Riven hiçbir şey yapamıyor. Olduğu yerde kalıyor. Bayağı iyiymiş o. Adam hiçbir şey yapamadı. Şu an ben buna bir tane Q atsam bu ölür mü? Ölmez. Çünkü tutturamadım. Tuttursam yine ölmezdi ama çok az bir canı kalırdı büyük ihtimalle. Abi adam hep yani öbür tarafa kaçıyor ya. Yine mi tutmadı abi ya? Şaka mısın ya? Vallahi şaka mısın? Abartmayalım bence beyler. Güzel vurduk da. Biraz abarttık sanki. İkisine de vurdum orada. İki kişiye tutturdum. Şu an ölürüm ama eğer Riven güzel gelirse. Ama alabilirim ya. Manam da var biraz. Biraz daha olsa alırım da.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Şöyle güzel. Base atalım şimdi. Tamam ya, bayağı şimdi şey yaptık. Throwladık bayağı. O yüzden sıkıntı yok. Çok rahat bir şekilde alırız büyük ihtimalle bu eli.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Şöyle itemleri de hazırladım. Şu itemlerle şu an çok fazla hasar vurmaya başlıyorsunuz zaten. Bunu, bunu tamamlamak için, e, boş kaldığınızda falan filan skill atabilirsiniz. Ama biraz fazla mana yiyor. Q'sunun doksan, E'sinin de seksen mana yediği için yani biraz sıkıntı hala. Red varmış aslında. Ben bir red alayım, ondan sonra gideyim. Botu açtık, tapı açmışız. Mid mid kalmış sadece. Mid'e de açacağız şimdi. Çok güzel.
Bana hedef göster.
Taliyah bu arada iyi. Yani fazla iyi Taliyah görmem. Ama iyi.
Alır mısın onu? Alırsın. Tamam. Tamam, burayı açalım. Şimdi Yomu var ya, bastım Yomu'yu hemen. Ulan ya, yine kaçtılar. Vay arkadaş. Aldık. İyi, kaçarken birini aldım. Şimdi onu da alacağım. Alamasam da çok fazla hasar vuracağım. Tamam, bir sonraki Q'ya ölecek o da. Tutturamadım. Çok iyi lan. V V çok zamanında atladın yani. Tebrikler. Eksik bir şey var mı? Yok. Red'ini alayım adamın. Bütün kuleleri açtık. Sırada Baron. Baron'dan sonra zaten bitiririz büyük ihtimalle. Leon'a geliyorum diyor. Şu an Leon oraya girecek var ya. üç ve iki girecekler. Alacaklar mı acaba? Alamayacaklar. üç ve iki girerlerse <laughs> alamazlar. Bunu satı yok be, satmayacağım.
Kaderden kaçar.
Gecenin kıyısını aldığınızda da otuz saniyede bir hep bir tane skill'e dodge'layabiliyorsunuz. Hani güzel kullandığınız zaman işinize geliyor. Zırh delmesi de zaten güzel. Zırh deşme mi artık? Bakalım, zırh deşme.
Kurtuluş yok.
Zırh deşmesi de güzel zaten. Şimdi sırada Baron var büyük ihtimalle. Baron yapmamız lazım. Şunu alalım hemen.
Oklarım.
Abi gecenin kıyısını basıyordum, basamadım. Çok kötü oldu lan. Hasar vuruyor ya, hasar vurunca basamıyorsunuz. V V gelecek mi acaba? Merak ediyorum şu an. V V gelmeyecek herhalde. İndir. Heh. Güzel.
İkide iki. Katliam.
Güzel oldu. iki yüz elli. Omzuna. <clears throat> Şuraya.
Anladım.
Pasta mı fasulye mi? Ha, pasta <laughs> dedin sandım da fasulye yap. Yerim.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Kurtuluş yok.
Bir rakip katledildi.
Sadece ördekler kaderden kaçar.
Rakip katledildi.
İyi lan Taliyah bayağı. Kuleyi al.
Takımın bir kuleyi yerle bir. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Son fısıltı alacağım çünkü zırh delme aynen yüzde otuz ilave bir de zırh deşme ile beraber ikisi birleşince bayağı fazla zırh delme olacak.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Zamanım kısıtlı.
Red alayım. Red'den sonra mid'e geçerim. Mid'de zaten T F'den sonra bitiririz büyük ihtimalle ama bakalım. altı beş on bire kaç kill? on yedi kill de payım var. Son fısıltıyı da aldım. Şu an zırh delme çok fazla oldu zaten.
Ne oluyor orada, olaylar mı var lan? Aynen, bizim onlar orada şimdi ölür büyük ihtimalle. Ya da biz Drake'i alalım ya. Bu kulelere falan fazla vurmamızı sağlar, hızlı hızlı alırız daha sonra kuleleri. Lan ben buradan vuramayacağım ki ya. V B onu kendi başına alır zaten, o yüzden saldım. Bizimkiler ne yapıyor? Ya orada kaç v kaç yapıyor onlar? Baya bilmem kaç vs kaç yapıyorlar işte. Bu ne yapıyor lan? Arkadan bana vuruyor falan, öldürecek. Güzel finish. Oy, izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.